Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Neden Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsun diye. Ali bunu e, lütfen e, keselim sonra verelim. Şimdi anlatacağım şey. Bu Eşber abi de verelim ama herkes lütfen bunu iyi dinlesin. Şimdi e, benim bu aralar e, Kılıçdaroğlu'yla aram bence nane. E, çünkü yaptığım eleştiriler doğru ama e, benim söylediklerime karşı bir cevap vermedikleri için işte yanında Tuncay Özkan başta olmak üzere o ekiple birlikte e, maşallah onlara teslim olmuş bir şekilde Davutoğlu ile kendi sözünü eşitlemeyi tercih ediyor Kemal Bey. Bilemem. Kendi tercihi. Bu anlatacağım mesele önemli. Cafer Mahiroğlu'nun da bunu dinlemesinde yarar var. İlişkilerin e, geçmişi, süreci açısından. Buna dün karar verdim anlatmaya. Çünkü bazı şeyler sapsağlam e, birbirine karışıyor. Ben e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu e, iki bin altı ya da iki bin yedi yılında SkyTürk'te e, konuk ettiğimde tanıdım. O zaman e, Tuncay Mollaveisoğlu, Merdan Yanardağ falan iyi bilir. Tuncay Özkan da e, iyi bilir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Tuncay'la, Tuncay Mollaveisoğlu'yla e, beraber yaptığı e, Yoksulluk ve Yolsuzluk diye Kanal Türk'te bir şey vardı, programı vardı. Bu program Cumhuriyet Halk Partisi tarafından parayla satın alınmış bir programdı. O saat satın alınmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhuriyet Halk Partisi adına oraya çıkıyordu. Televizyoncular, televizyonculukta yapılan bir yöntem. Ve orada e, Tuncay Mollaveisoğlu ile bir takım belgeler açıklıyordu ama netice itibariyle o zamanki Kanal Türk, o zamanki Kanal Türk ne olarak e, biliniyordu? Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen bir kanal olarak biliniyordu o zaman. Dolayısıyla e, taraflı olarak algılanıyordu. E, sonra Kanal Türk'ü Tuncay Özkan e, e, nereye sattı biliyorsunuz işte. O da ayrıca biz kaç kişiyiz meselesindeki insanların çok üzülmesine neden oldu. O konuya girmeyeceğim. Ama Kanal Türk daha sonra el değiştirdi, sonra da kapandı falan. O dönem merkez kanal diyebileceğimiz ilk daveti Kemal Kılıçdaroğlu'na yapan kişi bendim. SkyTürk Televizyon'da aykırı soruları yapıyordum gece yirmi üçte. Kemal Bey'le ilk defa o belgeleri açıklama sürecinde e, ben tanıştım. E, Tuncay Bey'in dışında benim programıma da sıkça gelip e, belge açıklamaya başladı. Dikkatinizi çekerim. Ben de bu belgeleri açıkladığı zaman e, medyada nasıl oluyor da Kemal Kılıçdaroğlu bütün bunları e, Kara Mehmet'in sahibi olduğu bir yerde açıklıyor diye insanlar bayağı da şaşırmışlardı. Neredeyse iki üç haftada bir bana çıkıyordu. Bir parantez, o zaman e, şeyin bana, e, Emin Çapa'nın bana torpilli dediği Barış Tünay oranın genel müdürüydü. SkyTürk'ün genel müdürüydü. Serdar Akinan da genel yayın yönetmeniydi. Bütün eleştiri hakkımı saklı tutarak Serdar'ın o gün ne kadar namuslu e, davranıp bize ne kadar özgürlük alanı yarattığını, Barış'ın siyasetten falan pek anlamamasına rağmen sesimizi e, korumak için orada dükkanı beklediğinde söylemek isterim.
E, yani torpil dediğiniz şey de adamları orada tanımışız. Neyse. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ile hukukum orada gelişti. Orada gelişirken sıkça çıktığı zaman pek çok insan bilir. E, gece uçaklarla dön- dönüyordu Kemal Bey. Geç olduğu için korumasız falan geliyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Topkapı'dan Yeşilköy'e biz araçla bırakıyorduk. Sonra eve dönüyorduk. Sohbetimiz böyle başladı. Bakın bir hukuk e, başladı e, Sayın Kılıçdaroğlu'yla aramızda. Sonra ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu, yani bu, bu arada çok sık görüşmeye başladık programdan dolayı. Gazetecilik ilişkisinin ötesine geçmeyen bir ilişkiydi o ana kadar. Yani gazeteciliği geçmeyen bir ilişki olduğunu altını çiziyorum o ana kadar. Ondan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun Büyükşehir Belediyesi'nde e, aday olduğunu öğrendim ben. Haber aldım. Kendisi bugün hayatta Kemal Kılıçdaroğlu. Telefon açtım. Kemal Bey dedim, e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığınız hayırlı uğurlu olsun. Kemal Bey dedi ki benim böyle bir bilgim yok. E, ben şehirler arası yoldayım. Konya'ya mı gidiyordu, Muğla'ya mı bir yere gidiyordu. Bana böyle bir bilgi gelmedi dedi. Ben de dedim ki <coughs> e, Sayın Kılıçdaroğlu dedim, geri dönün. Birazdan açıklanacaksınız. Ya Enver Bey dedi, olur mu? Nerede? Kulakları çınlasın. Çok değerli bir gazeteci ağabeyimiz, rahmetli oldu, kulakları çınlasın diyorum ama kaybettik onu. E, o zaman dostluğumuzdan dolayı gazetecilerin haber kaynakları açıklanmaz. E, sohbet sırasında Enver dedi e, bu iş e, oldu, haberin olsun dedi. Fakat lütfen bunu haber yapma dedi. Ben de söz namus e, olduğu için orada insanlar şey Sedat Peker gibi söyledik. E, off the record olduğu için ben haberi yapmadım. E, ca, şeye, o değerli gazeteci ağabeyimize haksızlık olmasın diye. Ama Kemal Bey'e söyledim dönün diye, hukukumuz var diye. İlk benden duydu belediye başkan adayı olduğunu. Genel merkezden almıştım haberi. Şimdi gazeteciler öyle mi? Yalan yanlış yapıyorlar. Bir de hiçbir sözün arkasında durmuyorlar. İşte Muharrem İnce şeye, İsmail Küçükkaya adam kazandı dedi dostça. Rezil etti Muharrem İnce'yi. Hatırlayın o geceyi. Neyse. Kemal Bey dönünce Enver sen nereden biliyorsun falan diye Ankara'ya döndü. O gün açıklandı. İstanbul süreci olunca İstanbul'da yıllardır tabii büyük sıkıntı var. Biz de e, o süre içerisinde Kemal Bey'le e, hukukumuz e, hem basın mensubu olarak artık basın mensubunun da ötesinde e, o kadar sık bir araya geldik ki e, bir dostluk gerçekleşti. Abi kardeş hukuku gibi de bir hukuk oldu. Ama hiçbir zaman ben bunu e, medyaya e, yani programlara yansıtmadım. Sorularımı sordum ama o ilişki gelişti. Yani Kemal Kılıçdaroğlu benim kızım e, doğduğunda, ilk defa söylüyorum buna, Nurgül yanlış mı? Kemal, Kemal Bey bize gelip Nisan'ı kucağına aldığında Nisan bir yaşında değil miydi daha? Bir yaşındaydı. Daha grup başkan e, vekili ve e, milletvekili e, adayıydı.
Dolayısıyla benim Kemal Bey'le ilişkim hiçbir şekilde güncel meselelere dayanmıyor. Son derece de e, yumuşak, değerli bir insandı. Nisan onun kucağında e, fotoğrafları var vesaire. Bunları söylemeyecektim ama niye söylediğimi söyleyeceğim. Neden Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediğimi söyleyeceğim şimdi. Bakın bu kadar hukukumuz var. Kemal Kılıçdaroğlu'yla yemişiz, içmişiz, eve gelmiş, e, Nisan'ı kucağına almış. İnsanın hayatında bunlar oluyor. E, dolayısıyla e, aile e, dostluğu seviyesine gelmiş. E, çok değerli eşi hanımefendiyi tanımışız falan. Nisan bir e, okula gidiyor. E, o okula gittiğinde de çok sevdiği bir arkadaşı var. E, arkadaşıyla da biz işte söz ediyor arkadaşından falan. Gayet e, keyifli. Karne günü e, geldi. Karnesini almak için e, Handan işte Nisan'ı e, almak için gitti okula falan. Akşam hayretle geldi. Evet. Ne oldu dedim. Yahu dedi Nisan'ın karne almaya gittik dedi. Kimi gördüm biliyor musun dedi. Kimi gördün dedim. Selvi Kılıçdaroğlu'nu gördüm dedi. E dedim. Selvi Hanım dedi torununu Selvi Hanım dedi torununu almaya gelmiş. Selvi Hanım demiş ki kızım işten izin alamadığı için e, torununu e, karne almasına ben e, geldim. Bakın Selvi Hanım'da koruma yok. Selvi Hanım'da özel araç yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kızı hangi iş yerinde olursa olsun ki özel sektörde çalışıyor. Dese ki e, kızımı almaya gideceğim. Kim ona hayır diyebilir? Demez. Ama sırf laf gelmesin diye, sırf laf gelmesin diye annesini göndermiş. Herkesin anneannesi dedesi nasıl gidiyorsa öyle gidiyor. Bakın altını çiziyorum. Yetmiyor. Benim kızımın sıra arkadaşı, sınıf arkadaşı. Ben soyadı ayrı olduğu için, damadın soyadını taşıdığı için kızımın arkadaşının Kemal Kılıçdaroğlu'nun torunu olduğunu bile bilmiyorum. O gün öğreniyoruz. Yani okuldaki kimse bilmiyor. Damadı da son derece beyefendidir. Kızı Aslı da öyle. Yani düşünün. Bir tarafta eşinin koruması yok. Bir tarafta eşinin e, işte para pul bilmem ne e, meselesi, işte araba meselesi yok. Bir tarafta damadın kendi parasıyla geçindiği, e, çocuğun okulda soyadı Kılıçdaroğlu olmadığı için Kemal Kılıçdaroğlu'nun torunu olduğu bilinmeyecek kadar mütevazı bir aile. Biz bile insanları tanıdığımız halde e, torun olan e, torunun e, o okulda olduğu ve Nisan'ın sınıfında olduğunu bile, bakın Nisan sınıfında olduğunu bile tesadüfle öğreniyoruz. Anneannesi herkesin anneannesinde, dedesinde bilmem ne de olduğu gibi gidiyor.
Oradan şey yapıyor. Karne almaya geliyor. Ve insanlar tanımıyor o zaman e, Selvi Hanım kenarda duran bir insan. Şimdi benim Kılıçdaroğlu'na aslında ilk baştan beri Türkiye'de Kılıçdaroğlu dememin nedeni bin tane eleştirime rağmen, hele şu Davutoğlu meselesinde lanet olsun dememe rağmen, Halk T V'ye çıkıp da hala o İsmail'e söyleşi veriyor olmasına rağmen, yanında bir sürü e, İslamcı, faşist bilmem neyi danışman diye koymasına rağmen, neoliberalizmdeki bir sürü meseleye rağmen, ama Kılıçdaroğlu geldiğinde o koltuğa oturur, saplanmaz. Diyeceksiniz ki C H P Genel Başkanlığı'nda niye bunu yapıyor? C H P'nin parti genel başkanlığı dinamiklerini sonra konuşuruz. Ama Türkiye'yi meclise götürür. Saray kapanır. Hukukun üstünlüğü sağlanır. Meclis güçlü ve güvenli olur. Kürt halkından oyları alır. İnsanlarla ilişkilerini, kadınlarla ilişkilerini ölçülü koyar. Bakın size söylüyorum. Açıkça söylüyorum. Çünkü aile asgari olarak bu görgüye sahip bir mütevazi hayat sahibi. Bunları da size paylaşmak zorundayım. Çünkü adamın adam hakkında söylenmedik şey kalmadı. E, adama Sadat silah e, çeviriyor. Yetmiyor. E, işte ben diyor ki Beşli Çete'yle mücadele edeceğim. Tuzak kuruyorlar. Hem de kendi kanallarında tuzak kuruyorlar. Yetmiyor. Adama her konuda e, Davutoğlu gibi adamlar neredeyse artık şımarıklık seviyesinde mecburen adam masa bozulmasın diye mücadele ediyor. Bütün bunların yanı sıra para pul derdi yok. E, e, şöhretle, parayla, ihtirasla yok, harcamıyor hakikaten adam. Yani e, bu, bu açılardan, bakın bu açılardan Kemal Kılıçdaroğlu'nu bildiğim için diyorum ki arkadaş çok berbat bir dönemdeyiz. Altılı masa içerisinden, Türkiye içerisinden Kemal Kılıçdaroğlu örneğini ciddiye alın. Her şeye rağmen bir milyon tane eleştiri sayabilirim. Bakın bir milyon eleştiri sayabilirim. Ki bunların çok kızgınım. Muhtemelen şu anda o da bana kızgın birçok sebepten dolayı. Çünkü doğruyu söylüyorum. Ama dost acı söyler. Tele birde de bunları söyledim. Meral Hanım sorun çıkaracak dedim. Davutoğlu sorun çıkaracak dedim. Kürtlerden uzak düşmemek gerekir dedim. Halk T V meselesi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönettiği mesele değil. Abdullah Gül meselesi, onun gazetecileri var dedim. Bunları söyledim. Neoliberalizme çattığın zaman karşında başkalarını bulacaksın dedim. Beşli çeteye çattığın zaman başkalarını bulacaksın dedim. Dedim, dedim, dedim. Bana söyleşi vermemek için Tuncay Özkan tayfası her şeyi yaptı. Ama güçleri yetmez sonuçta, ben telefon açtığım zaman konuşuyorum. Ama masadan çıkacak ve Türkiye'yi bir an önce düzlüğe çıkaracak isim, şu tevazuyu düşünün, Kılıçdaroğlu. Yahu adamı bu kadar tanıdığımız halde kızıyla, yani kızımla torunu aynı sınıfta aynı sırada oturduğu halde ben onun torunu olduğunu bilmiyorsam, eğer e, şov yapmak için kızı babacığım gel torununun karnesinde sende ol deyip millete gövde gösterisi yapmıyorsa, aile geri çekilmişse, anneanne herhangi bir korumayla bilmem neyle dolaşmıyorsa, e, siz mukayese edin arkadaşlar.
Ya benim Kılıçdaroğlu dememin nedeni bu. Destekliyorum derken Cumhurbaşkanı adayı olması gerekir anlamında söylüyorum. Yanlış anlamayalım onu da. Çünkü ben Kılıçdaroğlu beni Cumhuriyet Halk Partisi'ne, parti meclisine çağırdığında bu hukuktan dolayı Kemal Bey'in e, davetine gittim. Şu anda da pişmanım. Cumhuriyet Halk Partisi dedemin e, partisidir. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, Ali'cim destekliyorum değil, Cumhurbaşkanı adaylığını diyelim lütfen. E, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne parti meclisi e, üyeliğini onurla taşıdım ama pişmanım. Neden pişman olduğumu söyleyeyim. Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, iç dengelerini bilmiyorum. E, siyaset e, siyaset başka bir şey. Siyaset başka bir şey. Ben C H P'nin siyasetinde olamam. Onun iç ilişkilerini, ayak oyunlarını bilemem. Benim için C H P dedemin, babamın, babam hala üyesi, e, dedemin e, İnönü, Atatürk, Atatürk hayranı vesaire odur. Ben Türkiye Komünist Partisi'nde içinde olduğu Sosyalist Güç Birliği'ne yakınım. Ve hayatım boyunca Baykal'a oy vermedim. Kemal Bey'e iki kez oy verdim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde daha öncesinde e, Ekmelettin'de e, şeye oy verdim. Selahattin Demirtaş'a oy verdim. Onun dışında Türkiye Komünist Partisi ve ilk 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 gençliğimde de Ö D P'ye oy verdim. Dolayısıyla ayak oyunlarını bilmediğiniz bir partinin içerisinde yer alamazsınız. Doğru da olmaz. Ama Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığını ilan ettiği an ben de buradan ilan ediyorum. Davutoğlu meselesine rağmen Kemal Kılıçdaroğlu'na oyumu vereceğim. Sebebi de bu özel hukukum değil. Buradaki tevazu, buradaki insancıllık. Hani e, şey Yılmaz Özdil alay etti ya Selvi Hanım'la. E işte insanı uyuttu diye. Kadıncağız hastaydı o gün. Yılmaz Özdil'e de yakıştıramadım. Keşke özür diye dileyeydi. Ama ben o Selvi Hanım'ı e, anneanne olarak gelip kenarda gösterişten uzak. Ya siz düşünebiliyor musunuz? Sayın Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın bir yerden karne almaya gittiğini düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Bunun için Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. Sadece bunun için. Biliyorum neoliberalizm devam edecek. Biliyorum bu dinci yobazlarla hukuku devam edecek. Biliyorum abuk sabuk yetmez ama e, evetçilerle devam edecek. Bunları biliyorum, lanet olsun, değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yaptıktan sonra en ön safta, en ağır biz eleştireceğiz. Ben eleştireceğim. Ama Türkiye'nin Kemal Kılıçdaroğlu olduğu zaman oy verecek kişisi benim. Bir şey daha söyleyeyim. Şunu da altını çiziyorum. İnanın buna. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun. Bizim Nagihan Alçı'dan Cem Küçük'e, bütün liberallere, bütün yetmez ama evetçilere, bütün döneklere, eski tarafçılar dahil olmak üzere hepsi en önde olacaklar.
Ben olmayacağım. Onu da bilin. İsmail Küçükkayalar falan zaten el üstünde tutulur da onları geçiyorum. Operasyoncular. Onları geçiyorum. Daha yandaş. Onlar da olacak. Zaten bizim meselemiz kökümüzün radikal tahammülsüz olması. En büyük örneği kim? Aziz Nesin. Tamam mı? Ama bana hep soruyorlardı niye Kemal Kılıçdaroğlu? Bu be birader bugüne kadar anlatmıyordum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla hayatımda kurduğum e, o siyaset dışı dostluğu hiçbir yerde anlatmadım. İlk defa işte Nurgül de burada. E, o günlerde Nurgül hep beraberdik, buradaydık. Kaç kez buraya gelip sohbet edildiğini, Selvi Hanım geldiğinde nasıl e, mütevazı olduğunu falan biliriz. Neticede, neticede mütevazi, Dersimli bir Alevi aile. Bir anneanne, bir torun. Tamam mı? Ben, ben bunu anlatmak zorunda kaldım. Artık altılı masaya yeter. Kılıçdaroğlu'nun hakkı demek için.